AK Parti Gaziantep Milletvekili Fatma Şahin, hükümetin teşvik yasası kapsamında bulunan kırk altı ilden on birine özel statü verilmesinin kesinlikle söz konusu olmadığını söyledi.
Sektörel ve kademeli teşviğe nasıl geçebiliriz? Bu Türkiye genelinde olacak olan model. Burada Sanayi Bakanlığı, Hazineden sorumlu Devlet Bakanlığı ve Nazım Hoca, Başbakan Yardımcımız çalışıyor. Haftaya da Antep'e gelecek. GAP'ta bir toplantı yaptılar. Geçen hafta İzmir'de yaptılar. Yerinde tespit edip ona göre model geliştiriyorlar. O yüzden bugün duyduğunuz her şeyin e, tamamen şey, dedikodu olarak e, söylüyorum. Ayrıca Antep'in o özeliyle alakalı da e, Mehmet Şimşek Bakanımız birebir çalışıyor. Bir problem yok.
E şayet böyle bir şey gerçek olursa, yani bu bir dedikodudan ibaret diyorsunuz ama gerçek olursa ne olur?
Olmaz, hayır olmaz. Şimdi kriterler belli. Bilimsel olarak neler yapıldığı belli olduğu için yeniden bu e, yeni sıkıntılar çıkaracak bir şeye biz izin veremeyiz. Onlar da yapmazlar zaten. Hükümetin bütün üyeleri bunun farkında.